Gündem dışı üçüncü söz Sakarya'nın sorunları hakkında söz isteyen Sakarya Milletvekili Ayça Taşkent'e aittir. Buyurun Sayın Taşkent.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bugün burada kamuoyunun vicdanını yaralayan, hukuka ve kamu yararına aykırı bir uygulamayı sizlerle paylaşmak, Adapazarı'nda yaşanan bir usulsüzlüğü meclis kürsüsünden kayıt altına almak istiyorum. Adapazarı Orman İşletmesi iki bin yedi yılında şehrin en değerli yerinde ve sağlık yerleşkesinin hemen yanında olan taşınmasını Adapazarı Belediyesi'ne yeşil alan olarak kullanmak şartıyla devreder. Ancak iki bin on dokuz yılında belediye Meserret Bahçe denilen bu yerin imarını meclis üyelerini eksik bilgilendirerek arsa vasfına çevirir. Bunun üzerine orman işletmesi amacına uygun kullanılmadığı için taşınmasının iadesini isteyen bir yazı yazar. Taşınmaz iade edilmediği gibi bir de üzerine imarı belediye hizmet alanı olarak değiştirilir. Kısa bir süre sonra taşınmaz alanın ticaret alanına çevrilmesi istenir. Fakat Büyükşehir Belediyesi İmar Komisyonu bunu kabul etmez ve yazıyı, başvuruyu iade eder. Buna rağmen bu yer için ihale yapılır. Doğrudan temin usulüyle ihaleye üç firma katılır. İki firmanın sahiplerinin soyadı aynıdır. Dolayısıyla bizde bir şüphe uyandırmaktadır. Daha sonra ihaleye alan yüklenici firma ile bir sözleşme yapılır. İnşaat başlar. Bir süre sonra mevcut sözleşme firmanın lehine, kamunun aleyhine olarak değiştirilir. Eski sözleşme dosyadan çıkarılır, yeni sözleşme dosyaya konur. Örneğin ikinci sözleşmeye na tamam diye bir kelime eklenir ve kiranın artması durumunda söz konusu farkın yüzde ellisi idareye ek olarak ödenecektir kısmı kaldırılır. Bunun üzerine bu gelişmelerden sonra Adapazarı İlçe Başkanlığımız Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunur. Temmuz iki bin yirmi dörtte Ali Yerlikaya imzalı bakanlıktan gelen cevapta işlem yapılmasına gerek yoktur yazısı vardır. Sonuç, yeşil alan olarak kullanılması gereken yerde şu anda yirmi üç dükkan ve ofisten oluşan kocaman bir bina yer almaktadır.
Görevi kötüye kullanmak, ihaleye fesat karıştırmak, kamuyu zarara uğratmak gibi fahiş konuların yer aldığı bu dosya hakkında yetkililerin bir an önce gereğini yapmasını bekliyoruz. Sayın milletvekilleri, bu anlattıklarım bir varsayım ya da tehditlerle itirafçılardan alınan iftiralar değil, bir siyasi iddia hiç değil, belgeli, tarihli ve hukuki bir sürecin dökümüdür. Orman işletmesinin yeşil alan olarak tahsis ettiği kamu arazisi önce arsa vasfına çevrilmiş, sonra imar oyunlarıyla belediye hizmet alanı yapılmış, ardından ticari alana dönüştürülmeye çalışılmıştır. Tüm bu süreç boyunca kamu yararı hiçe sayılmış, hukuk çiğnenmiş, belediyecilik değil rantçılık yapılmıştır. Bu durum iktidarın belli suçlara karşı gözünü kapadığı, adaleti siyasallaştırdığı bir irade beyanıdır. Ama daha vahimi de şu: A K P'li belediyelerin usulsüzlüklerine ses çıkarılmayan bu ülkede C H P'li belediyelere jet hızında soruşturma açılmakta, müfettişler kapılarda sıraya girmekte, halkçı belediyeliği karalamak için bizzat iktidar ve ortakları tarafından linç kampanyaları yürütülmektedir. Mesele bu taşınmazın yeşil alan olmaktan çıkarılması değildir sadece. Mesele C H P'li belediyelere karşı yürütülen sistematik itibarsızlaşma operasyonlarının hukuku siyasallaştırarak sürdürüldüğünü tüm açıklığıyla ortaya koymaktadır. Bizler bu düzeni tanıyoruz. Belediyelerimizi çalışamaz hale getirmek için yapılan baskıları, halkın iradesini gasp etmeye dönük müdahaleleri çok iyi biliyoruz. Bu bir çifte standart değil, düpedüz siyasi kıyımdır. Kamu kaynağını yağmalayanlar, kamunun malını yandaşlarına tahsis edenler, ihalelere fesat karıştıranlar er ya da geç hukuk önünde hesap verecektir. Yeşil alan olarak kalması gereken her karış toprak bu halkın hakkıdır. Bu hakkın takipçisi olmaya devam edeceğiz. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.